Alo.
Buyurun Selcan Hanım.
Alo.
Buyurun.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ee, benim e, biraz önceki hocamla ilgili bir sorun vardı Fatih Bey de.
Hı hı. Ee, evet Fatih Bey'i yolculadık. İstersen tabii ki.
Ee, benim bir otizmli oğlum var. Bu hocamıza da sormak istiyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Ee, acaba e, bitkisel herhangi bir ot var mı bize önerebileceği?
Tabii ki. Çok geçmiş olsun diyoruz. Telefonunuzu isterseniz kapanın. Hocamız sorunuza cevap versin. Dinlersiniz televizyondan. Hocam var mıdır otizm?
Otizmin sebebinin bağırsaklardaki mantarlar olduğunu Ukraynalı doktorlar tespit etti. Belgelendi artık bu. Otizmin sebebi bağırsaktaki mantarlar. Klinik araştırması var. Ukraynalı doktorlar belgeledi. Mantarların üretmiş olduğu etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller bağırsakları yakar. Bağırsak kendini korumak için çok yoğun bir yağ tabakası oluşturur. Yağ tabakası nedeniyle ince bağırsak yeterli ve kaliteli enzim salgılayamaz. <clears throat> Enzim oranı azalırsa histamin oranı yükselir ve bu toksik maddelerin bir kısmı emilerek karaciğere gelir. Karaciğer bağırsaktan gelen toksik maddeyi, mantarlar üretmiş olduğu toksik maddeyi nötrleştirmeye çalışır. Aşırı vitamin harcar. B altı vitamini, B on iki vitamini ve folik asit. Zamanla artık karaciğer bağırsaktan gelen toksik maddeyi arıtamadığı için yorulur, yağlanır. Arıtılamayan toksik madde beyne, kanda dolaşarak beyne etki yapar ve beynin bütün hormon dengelerini bozar. Buna karşı dünyada en etkili bitki aloe vera.
Aloe vera.
<clears throat> Aloe vera, Louis Paulin Enstitüsü'nün yapmış olduğu klinik araştırmada bağırsaktaki mantarları yok edici en etkili bitki olduğu belgelenmiştir. Aloe vera. Aloe vera, bunun içindeki aloe vera jel, aloe vera jel, şöyle bir sıvı, sümüksü süngerimsi.
Hı hı.
Çiçeğime de kıyamıyorum. <laughs> Şimdi bunu böyle kopardığınızda sümüksü süngerimsi bir sıvı görüyor musunuz?
Evet.
Evet, böyle böyle bak kopmadı, hala devam ediyor. Daha kopmadı maşallah maşallah. <laughs> Şimdi bunun içindeki jel, akneye, sivilceye sürebilirsiniz, yaraya sürebilirsiniz. Kısa sürede iyileştirir.
O şekilde değil mi hocam?
Evet, veya gözünüz ağrıyor, biraz gözünüze şöyle sürebilirsiniz. Bütün Avrupa'da, Amerika'da, Afrika'daki, Asya'daki hemen hemen her ailenin evinde bir aloe vera olur acil durumlarda.
Peki hocam şimdi Selcan Hanım'ın sorusuna e, göre e, çocuğunda...
Ha, mantar, bağırsaktaki mantarları tedavi
Hı hı, evet.